Bakın size altı tane terim söyleyeceğim. İslamcı terminolojide. Biz gençliğimizde bunlara inanırdık, inandık. Yani şöyle, bu böyle bir İslam'ın şartı gibi değildi. Ama dünyaya bakışımızı belirleyen kodlar olarak bunu söylüyor. Vatan, ha, vatan, Darül Harp. İslam, yani Türkiye şeriatla mı yönetiyor? Yok. O zaman Darül Harp. Nereden geliyor bu terimler? O demin bahsettiğim tercümelerden geliyor. Yani o İbn-i Teymiye'leri, Seyyid Kutupları basan, Mevdudileri basan, Ali Şeriatileri basan e, yayın evleri e, aynı zamanda belli bir dünya görüşünün e, Türkiye'nin ufkuna girmesini sağlıyor. Sağlıyorlar. Darül Harp. Darül Harp artık gazeteciler de biliyor tahmin ediyorum. Yani küfür yurdu demek. Darül İslam değil. Türkiye bir Darül İslam değil, Darül Harp. Bu IŞİD mışit filan bu terminolojiyi hala kullanıyor sanıyorum. Ne demek Darül Harp? Yani İslam olması için savaşılması gereken. O yüzden bizim gençliğimizde cuma namazı kılınır mı kılınmaz mı? Yani e, çok fazla şey yapmayayım ama benim arkadaşlarımın üçte ikisi cuma namazına gitmez. Çünkü e, cuma namazının şartlarının, koşullarının oluşmadığına inanıyor. Bu bahsettiğimde böyle bir örgütten falan bahsetmiyorum. Genel üniversite gençliği, yaygın İslamcı gençlikten söz ediyorum. seksenli yıllarda. O dönemde e, yayınlanan kitaplar vardı. İşte Hüsnü Aktaş'ın kitapları falan. E, Cuma namazı kılınır mı kılınmaz mı? Yani bizim birkaç tane problemimiz var. Biri cuma namazı kılınır mı kılınmaz mı? Kılınmalı mı kılınmamalı mı? E, iki, e, orucu ne zaman açacağız? Hilal görüldü mü görülmedi. Çamlıca'ya çıkardık. Bakardık. Hilal oysa yüzyıllarca buradan hilal görülmemiş. Onu bilmiyorduk. E, onda ne yaparlardı? İşte e, şeyden iki tane şahit gelmeli. Diyanet muteber değildi. O da Darül e, şeyin, Harbin dini kurumu. E, ve takvim yapıyor. Hilale şey yapmıyor. Bunlar hep Suud kaynaklıydı. E, nasıl olurdu? E, bir haber gelir. Bayram iki gün kala Üsküdar'da. Hilal bilirler. Şey derler, iki muvahhid kardeşimiz hilali görmüşler. Tamam yani. İki şahit. Adam öldürürler yani.
E, bir süre sonra onlar nereden görmüş? Yani ada, bu iki e, şey mümin muvahhid kardeş mutlaka Adapazarlı olur. Adapazarı'ndan iki mümin kardeşim, iki muvahhid tabii orada. Mümin önemli çünkü muvahhid diğer Müslümanları da müşrik yapmanın bir yolu. Onlar adam yani Diyanete bağlılar. Ee, iki muvahhid kardeşimiz hilali görmüşler. Sonra anlaşılırdı ki onlar aslında e, hilali görmemişler. Ya Diyarbakır'dan iki muvahhid kardeş, Adapazarı'ndaki o iki muvahhid kardeşe e, bilgi aktarmış. Sonra anlardık ki o Diyarbakır'dakiler de aslında hilali filan görmüş. Ya Siirt'te, Bitlis'te e, iki muvahhid kardeş e, hilali görmüş. Ya sonradan anlaşılırdı ki o Bitlis'li veya Siirt'li muvahhid kardeşler de hilali görmemiş. Onlar da Fatih'teki e, Sadrettin Yüksel Hoca vardı. Bu Edip Yüksel'in, Müfit Yüksel'in filan babası. Allah rahmet eylesin. Kürt bir mollaydı, şey, e, itibarı olan zattı. Ben de kendisinden tefsir okudum Şehzade Camii'nde. Yani benim kendi hocamla biz Celaleyn okurduk sabah namazlarından sonra. Arapça öğrendiğim zamanlar. Oradan kalkar Fatih'ten şeye, Şehzade başına gider. Orada onların şeyini Kadı Beydavi okurlardı. Hala kulağımdadır Sülüsan, Sülüsan işi. Ee, Sadrettin Yüksel'den duymuşlar. İyi ama e, şahitler ikiden bire indi. Belki Sadrettin Yüksel yani iki bin tanık değerinde. Peki Sadrettin Yüksel nereden? O da Suud Radyosu'ndan dinlemiş olurdu. Sonra öğrendik bu zinciri. Yani o Adapazarı'ndaki muvahhid kardeşler en sonunda Suud Radyosu'na dönerdi. Suud Radyosu da Diyanet'le özellikle aynı güne denk getirmezdi. Bayramlar hiç aynı olmazdı. Ve bizim yaptığımız şeyler akıl almaz. Şimdi Üsküdar'daki arkadaşlar mesela, çoğu hayatta, yeni camide oturuyoruz Ramazan'da. İçeride iki tane. Yani o zaman yirmi yaşlar yani. yirmi bir, yirmi, yirmi bir, yirmi iki bile yok. Hemen arkadaşlar gelir. Orada biz oturuyoruz yazın filan özellikle. E, caminin avlusundayız. Cemaat de bizi görüyor, ediyor. Yani akıllı çocuklar filan diyor. Şey yani dindar çocuklar. Biraz tuhaf görüyorlar biz ama hep sigara içiyoruz. Bilmem ne falan.
E, gerçi Ramazan'da içmiyoruz ama şey e, normal oturmamız, kalkmamız falan pek normal, öyle onların edep anlayışına uygun değil. Biraz hafif şöyle biraz yoldan çıkmış görünüyorduk. Ama yine de namaz kılarken görüyorlar. Oruçluyuz, onu da biliyorlar. En azından imamı müezzini tanır çünkü hepsiyle tartışmışızdır. Bizde de maşallah pabuç gibi dil var. E, ayet hadis bombardımanına tabi tutardık onları. Zavallı işte hocalar. Tabii cahillerle konuşmak da yani olmaz. Aa, filan deyip susuyorlardı. Ee, iki tane arkadaş gelir. Ellerinde kirazları yıkamışlar. Arkadaşlar bayram mübarek, bayram mübarek. E, yeni caminin avlusunda bayrama bir gün şansımız varsa bazen iki gün kala e, iftar açardık öğlenleyin. Niye? Adapazarı'ndan muvahhid iki kardeş e, hilali görmüştür. Bakın bunu e, sadece bir gençlik e, aptallığı, hatası gibi görebilir bazı. Zirzopluk falan değildi. Çok inanıyorduk yaptığımız işe. Tebliğ yapıyorduk. Cami cemaatine tebliğ yapıyorduk. Çünkü cami cemaatini pek yani Müslüman kabul ediyor muydu tartışılır. Niye? Bakın devlet şey e, vatan Darül Harp'ti. Devlet tağuttu. Kafir devlet. O yüzden vatan da kafir yurdu. Halk onlar müşrikti. Cahiliye halkıydı. İslam da onlara tebliğ edilmemişti. İşte biz bizi gönderdi Cenab-ı Hak. Biz işte Kur'an'ın, İslam, gerçek İslam'ın, o, o da ayrı bir hikayedir. Gerçek İslam'ın temsilcileri halka İslam'ın, gerçek Kur'an İslam'ını anlatacağız ve onları hurafelerden kurtaracağız. O yüzden halk müşrik veya cahiliye halkı daha kibarcası. Seyyid Kutup kitaplarından mülhem. Devlet tağut, onda hiç kuşkumuz yok. Ee, vatan darül harp. Peki ulema, hani bu işleri bilen onlar belam. Diyanetin hocaları filan, onların arkasında namaz kılmazdık zaten. Kimse kılmaz. Çünkü onlar maaş alıyordu filan falan. O, o maaşlara faiz ulaşıyordu. Yani sanki şöyle, o yaşlarda insan zaten muhalefet edecek de sebep arıyor yani gibidir. Şimdi de öyle. Devam ediyorum. Peki cami, onlar da mescidi durardır. O yüzden biz daha çok avluda dururduk. İçeri de girmezdik.
Ee, peki tarih? Anlı şanlı tarihimiz, o da hurafe. Şimdi düşünebiliyor musunuz? yirmi yaşında çocuklar devlet, tağut, vatan, darül harp, mabet, cami, mescidi dırar, münafık mescidi yani. E, alimi, bilgini bunlar belam, satılmış yani. E, halk zavallı, kendi baban yani şeyin babaannesini, dedesini tekfir etmemiş bizim arkadaşlar arasında çok az kişi var. Yani biraz böyle aşırı meyletmeyen, o konularda biraz daha mutedil olanlar zaten biraz daha muhtemelen dikkatli davranıyordu ama birçoğunun psikolojik problemleri var, sosyal problemleri var, bir şeylere kızıyorlar, ediyorlar. Ee, birçoğu evini terk ediyor, şey yapıyor. Yani e, malzeme ister istemez kendi psikolojik durumuna uygun aşırılıklar elde ediyor. Yani ben, benim tanıdığım, çok tanıdığım, iyi bir, çok da iyi bir insandı. Ee, ama şey bankada çalışıyordu. Yani bir çok iyi bir geliri var filan. Ben muvahhid oldum, Müslüman oldum. Bu kafir bankada çalışmayacağım dedi. Ben de o sırada kitapçıda çalışıyordum. Manav açtı. Kimse de yanında durmuyor. Ben benden rica etti. Ben gittim bir süre askerden önce, on dokuz yaşında. Ona yardım ettim. Şimdi bir sürü böyle insan kendi özel hayatları dışında belli bir siyasi şeyle, kültürle yoğruldu. Şimdi bu kültür masum, psikoloji filan değil. Hepimizin kişisel sorunları olabilir. Ailevi sorunları olabilir, karakter sorunları olabilir. Ama bu insanlar kötü insanlar değil ki. Hain değil, memleketin çocuklarıydı. Orada bazı şeyleri yani bırak konuşmayı, düşünmek bile istemediğim şeyler var. Yani bu bunların son, şeyi, öyküsünü birileri yazar herhalde ileride. Benim işim değil bu. Ben e, sadece e, şeyin, İslamcılığın e, seviyede iyice düştüğü için e, şu anda işte İslamcılık olarak e, ortada dolananların çoğunun tarihi yok. Geçmişi bildikleri yok. E, bu işlere inanan insanlar e, çok büyük emekler e, ödediler. Çok büyük bedel ödediler. Yani şimdi e, örnek vermeyeyim şey olarak, isim olarak ama diyelim ki bizim nesil zamanında Nazife Şişmanlar var. E, Ayşe Böhürler, işte Fatma Karabıyık, Sanıyorum soyadı değişti. Bizim nesil, bunların bir kısmı eşleri, arkadaşlarım tanırım. Bu insanların bir kısmı sonradan kapandı. Bir kısmı üniversitede çok sıkıntılar çekti filan. Ama hepsi ideolojik olarak bu kavgaya hazırlanmışlardı zaten. Ve fazla sorun olmadı. Kadınlar kısmında da, erkekler kısmında da. İşten ayrılıyordu, bankayı terk ediyor, bilmem ne yapıyor. E, hatta bizim bir arkadaş vardı ya, bütün İslamcılar bu gidişle e, bir de şey T C, T C kimlik taşı, kimliklerini yırtanlar var. E tabii ne yapacak adam? Üç gün sonra bir gaza geliyor filan. E, ne iş yapacak? Ekmeği nasıl kazanacak? Seyyar satıcılık. O yüzden bazı arkadaşlar şey yapardı, latife yapardı. Ya bugün işte bütün İslamcıların hani faiz vermeyecek, devlete, tağuta vergi vermeyecek filan ve saf helal kazanç olması lazım. Nasıl olacak? Devlete hiç bulaşmadan, zabıtaya da bulaşmamayı becerebilirse domates satacak. Yani seyyar satıcılık yapması lazım. Bir simit tablası sırtında. O yüzden mesela birçok arkadaş boyacılık yaptı. Çünkü boyacılıkta vergi yok, bilmem ne yok. İslami kazançlı. E, bu insanların hepsi pırıl pırıl insanlar. İnanmış insanlar. Dünyayı bir birliğe getirmeye çalışıyorlar. Ama bu çok yukarıda, çok derin, uzaktan yüksek uluslararası güçlerin siyasi hesaplarının bir parçası olabileceğini bunların hiçbir hesap edemez.